Arkadaşlar az önce bu video iki bölümlük olacak. Arkadaşlar devam ediyorum. En son arkadaşlar böyle bırakmıştım. Şimdi buraları da taş böyle yapıyorum. Her yeri taşla dolduracağım. Tahtayla dolduracağım. Sıkılırsanız geçebilirsiniz arkadaşlar. Sıkılmayın diye bunları keseceğim tabii ki de. Evet arkadaşlar. Şu an çok uzun bir yayın yapıyorum. Şu an kaç büyüklük? 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 yükseklik çok ama çok iyi. Yükseklikte fazla olanları kıracağım. Evet. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Arkadaşlar lütfen videoya like atmayı, abone olmayı, zil butonunu da ezmeyi, kırmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir de o küçük minik tatlı abone ol tuşuna dokunmayı, yani dokunup sevmeyi böyle. İyi, bebeğiniz gibi sevmeyi sevin. Hemen geliyorum ya. Evet. Arkadaşlar neredeyse bir saat oldu. Ve arkadaşlar bizim eve ziyaretçiler gelecek. Bu yüzden bu videoyu bitirmek için hızlı yapıyorum. Hızlı yapmam lazım çünkü ziyaretçiler gelirse yapamam. Şu an çok güzel oluyor ha etrafta. Haberiniz olsun. Evet, çok güzel oluyor. Sıra burada. Yok, burası şimdilik. Sen.
Bir de arkadaşlar huş ağacı kalasından yapacağım. Tahta demiyorum. Kalası diyorsun. Bu.
Açayım mı ışığı?
Evet arkadaşlar, az önce annem geldi de sesini duymayın diye, tanımayın diye durdurdum arkadaşlar. İşte çocuk YouTuber olmanın birazcık zorlukları var. 5 kişi işte. Heh. Zararlarından biri bu işte. Böyle garip garip sesler. Video çekiyoruz ama millet burada çamaşırla ilgileniyor. Bu ne arkadaşım? Burada YouTube daha önemli ya. Milleti izliyor. Nasıl ben sana ya. Allah'ım ya. Deli ettiniz lan beni ya. Yaratıcılık alayım bir tane. Bunlara ihtiyacımız yok ya artık. Şey için hala bu beyaz betonlar lazım ama. Ne alacaktım? Heh. Daha dağıtıcı alacaktım bir tane. İçlerini sonradan dolduracağım. Hop. Hop. Heh. Böyle. Çok güzel bir şekilde durdu arkadaşlar. Buna özel bir şey yapacağım bununla. Buraya da sandıklığım olacak. Buradan özel çıkış tüneli yapacağım. İşte onu da videonun dışında yaparım. Arkadaşlar eğer bu videoya 1000 like gelirse arkadaşlar bazı kişiler ben bir hardcore serisi arkadaşlar bir hardcore serisi çekmeyi düşünüyorum. Çekeyim mi arkadaşlar? Eğer hardcore serisi yapmamı istiyorsanız Alttan videoya like atmayı, abone olmayı, zil butonunu da eğer yapabiliyorsanız da zil butonunu kırmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir de yorumlara hardcore istiyorum yazın. O zaman düşüneceğim. O zaman belki yaparım o zaman. Düşüneceğim. Hop. Hop hop. Kalasları koyalım böyle. Yerler de ama burası da amma güzel bir yere dönüşüyor ha yavaş yavaş. Vallahi ben burada yaşarım ha. Neden de korunaklı olacak ha bu evde. Bugün belki 7 video gelebilir. Ay 3 video. Çünkü bu videoda, çünkü bir videoda bu evin bitmesi imkansız. Çünkü belki de 2 videoda bitecek çünkü 2 tane video etti şu an bu evi saniyede. Evet. Şu an çok güzel gidiyor. Bunun arkalarını da meşeyle dolduralım. Meşe tahtasıyla. Evet. Çok güzel oluyor. Daha burası bitmiş. Bitti ha. Sadece merdiven lazım sadece. Buraya da dur, buraya da dur. Hadi. Buraya da kalır. Şunu atalım ya. Çiğ saman yemiyorum ben. Hem ne alayım? Merdiven ver. Merdiven alayım. Merdiven. Merdiven nerede? Ha işte burada. Oba. Alalım merdiveni. Koyalım. Evet. Şimdi buraya da demir tuzak kapısı yerleştireyim ki hiç kimse fark etmesin. Bu demir tuzak kapısı. Halı koyabiliyor muyum acaba? Kırmızı halıyı tekrar alacağım. Halı. Kırmızı halıyı. Alayım mı? Al. Ha? Neden koyayım ya? Aha! Arkadaşlar koyuluyor koyuluyor. Yaşasın. Evet ama arkadaşlar benim için bir şalter ihtiyacım da var. Bunu da ben şuraya bir kaldırayım. Ha. Şalterimi alayım.
Şalter. Şalter şu an ihtiyacımız olmadığı için. Abi. Dur ya, o olmadı. Olmadı. Şalter Allah'ım. Ve şalter. Olana kadar halıyı al, halıyı al. Evet arkadaşlar. Şu an akşam oldu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Sabah oldu. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Tekrar geldim. Şu an ev böyle. Çok güzel duruyor değil mi? Daha sonra daha güzel olacak. Hemen bir sandık alalım. Sandık. Evet. Normal güzel bir sandık alıyoruz. Dur aslında şöyle de yapabiliriz ha. Hop. Babaley babaley. Çok güzel durdu ha. Evet. Hoba. Çok güzel oldu. Hey babaannem gel bakayım buraya. Babaannem geldi herhalde. Evet. Şu an çok ama çok güzel durdular. Sandıkları şöyle de tutacağım. Hadi bakalım. Çok güzel de durdu. Sen niye buradasın? Gel bakayım ya. Allah Allah. Hep de bunu sırtımdan ayrılıyor. Sevmedi herhalde beni sırtım. Yani bir iki günde aldığım için orası da kokuyordu kesin. Yani bir yıl oldu yani duş almayalı.
Sandığa şu an artık gerek yok. Büyük bir çukur kazmam lazım. Bizimkine yakın değil değil mi? Evet, değilmiş. Şimdi ben de buraları o zaman vallahi doldurabilirim. <gasps> Papağan yanına gördüm. Papağan. Hayır. Tamam. Bu kadar oluyor. Dur dur dur. İnek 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 inek. Çık. Ya Allah'ım ya. Gitti güzelim. Gitti güzelim papağan. Çok da sevmiştim ha kendimi. Ay lan lan. Kim öldü? Kim öldü? Oğlum buraya kadar sıçrıyor lan.